Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Merkez Birliği Başkanı Bülent Tunç, üreticilerin elinde yaklaşık 1 milyon 500 bin büyükbaş ve 3 milyon civarında küçükbaş kurbanlık olduğunu söyledi. Bayram öncesinde kurbanlık sıkıntısının olmayacağını dile getiren Tunç, yeteri kadar kurbanlık hayvan bulunuyor. Kurbanlık temininde sıkıntı olmaz ifadesini kullandı. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Tunç, küçükbaş fiyatlarının 1500 ila 3500 lira arasında olduğuna dikkat çekerek kurban olabilecek büyükbaş hayvanların fiyatı ise yaklaşık 10.000 liradan başlıyor, 25.000 liraya kadar var. Hisse olarak düşündüğünüzde yaklaşık 2000 liraya büyükbaş hissesi alabilirsiniz. Büyükbaş hayvanın canlı kilogram fiyatı ise bölgelere göre 28 ila 30 lira arasında değişiyor ifadelerini kullandı. Peki arkadaşlar, sizler bu yılki kurban fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.